Sıralama marjı ile ilgili önerilerinizi alayım hocam, öyle kapatayım.
Valla bu sene dediğimiz gibi enteresan bir sene.
Hı.
İnsan eğilimlerinde çok büyük bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ben. Kontenjanlar belli, aday sayıları da belli. Aday sayılarında kısmi olarak artış var, işte sayısalda artış var, eşit ağırlıkta artış var, sözelde biraz azalma var ama kontenjanlarda çok büyük bir değişiklik yok.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlarımızın başarı sırasını mutlaka kullanmalarını istiyoruz.
Evet.
Yani puanları bir kenara koysunlar şimdi.
En hayati konumuz o.
Burada amaç öğrencileri sıraya dizmek ve seçmek olduğuna göre başarı sırası. Yani nasıl LGS'de yüzdelik dilim ön plandaysa puan değil de yüzdelik dilim.
Hı hı.
Burada da puan değil başarı sırası ön planda olmalı. Çünkü sıralama önemli bu işte. Bir. İkincisi ne diyecektik bir de
Marj hocam ne kadar insinler aşağı? En çok sorulan soru.
kendi başarı sıralarının %10'undan daha yukarıdan başlamamalarını tavsiye ediyoruz.
<laughs> Tamam. Bu yıl öyle tavsiye ediyorsunuz.
En fazla yukarı ama eğer bu sene üniversite olmak istiyorlarsa olabildiğince aşağılara inmelerinde yarar var.
%50, %60 ne kadar inebilirsen.
Yeni açılacak üniversiteleri, geçen yıl kontenjanında olmayan üniversiteleri iyice incelesinler.
Hı hı.
Dolayısıyla birazcık titiz olan, biraz araştıran arkadaşlarımız için üniversite imkanı var.